Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Samsunspor'la Sivasspor'u kapıştıracağız. Ben Sivasspor'u seçtim. Çünkü ee, yani çünkü ikisi de benim için aynı yani. Aynı. Bence güçleri aynı. Fark etmez dedim benim için. E o zaman başlayalım. Hemen maça girelim bir. Bu benim takımım. Karşı takıma da bir bakalım. Şöyle. Karşı takım da böyle arkadaşlar. Hiçbirinin adını bilmiyorum. İyi. O zaman hadi maça başlayalım. Geri. Maça git. Evet. Maçımız geliyor. P deyince nasıl ses çıkıyor? P. Bağırıyormuş gibi ses çıkıyor olması lazım. Evet. E, başladık. Şimdi ben çalım atmayı bildiğim için hop oy. Daha geçen öğrendim, yoksa hiç bilmiyordum. Oy. Futbolda normalde hiçbir ilişkim olmaz. Çok oynamam futbolu. Dedim bir videosunu çekeyim. Yani birkaç kez videolarına baktım nasıl oynanır diye. İnceledim, oldu. Öğrendim. Videoyu çekeyim dedim. İnternetten bakınca buldum. Evet. Hop. Hop. Aynı çalımı var. Başka bir çalımın yok senin. Allah Allah. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videolarıma çok emek gösteriyorum. İyi. Şu anda topu alamıyorum. Oh, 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 hayır. Aa! Hayır. Tut tut. Aferin. Ali Şaşal Bunar. Hayır, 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 hayır. Ben kime aferin diyorum. Benden büyük insanlar onlar. Hayır bak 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 bak. Kim daha güçlü olduğunu bile bilmiyorum. Hayır, hayır. Hayır ya. Olamaz ya. Ama oldu bile. Evet. Gidiyorum. At pasını. Güzel, güzel. Kötü, kötü, kötü. Kötü tutan. Aferin. Güzel. Şimdi gidiyoruz. Attım pasımı. Bakır. Bakır. Uuu.
Evet. Okan Kocuk attı. Kafa. Vur vur at at. Koş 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 koş. Hadi. Ah, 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 hadi. Ah. Ah, koş. Güzel. Bir anda sesim gitti. O, o. Hayır. Gel buraya. Oo, hadi bakayım. Hayır ya. Şş, kardeş sen bana şekil. Adam pazara gitti ya. Git git, hayır tut onu. Ha. Gitti, tamam güzel. İptal deyince ne oluyor? Hiç çok merak ettim. Bir şey değişmiyor ki ya. İptal deyince bir şey değişmiyormuş. Ben bir şey değişiyor sanıyordum. Neyse. Gidiyor bakır bakır bakır. Hadi koş koş. Çalım atmayı deneyeceğim. La bu nasıl çalım? O nasıl çalım? Allah Allah, o nasıl çalım? Hayır, koş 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 koş. Koş koş. Al şunu. Al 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 sana al sana. Hadi al artık. Kay kay. Onu bile atamadı ya. Of. Evet. Bak hadi. Hayır al onu. Al al sana. Hadi al onu artık. Al onu. Direkt. Ha, yay. Direkt. Bak ben gidiyorum, sakın bitirme ha. Bak gidiyorum. İkiye. Bitir hocam. Bit- Evet. Hadi al şu topu. Al artık şunu. Al artık. Hadi bakayım ne oldu? Bir şey yok hocam. Hiçbir şey yok. Of. Gidiyordum ne güzel. Niye aldın? Hadi bakayım. Ben de alırım. Ben de alırım. Bak bak bak. Kop hadi. Aa, bir şey yok ya. Yanlış duydum o sesi. Evet hadi al şu topu. Al şu topu. Carlo Holse. Alacağım ben o topu. Alamadım. Hayır. Peki. Peki tamam. Tamam gel. Tamam. Hop. Şimdi atacağım.
Hayır ya. Ayak. Ayak yok. Ayak. Ayak nerede? Alacağım. Alacağım. Alamadım. Alacağım, alamadım. Gel artık buraya. Gel. Gel buraya. Tut onu. Atacağım ben golü. Atmak istiyorum artık. Atacağım. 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 Al. Ya nereye atıyorum, ben oraya atmadım. Oy hayıncılık yapıyor ya. Yapay zeka bile benden yana değil. Görüyor musun sensörlüğü? Görüyor musun? <laughs> Aldım, aldım, gidiyorum. Tekrar bırak. Koş, koş, koş. Hanginiz daha hızlı koşuyorsunuz? Çok merak ediyorum. Yok ya, hayır ya. İyi yenildik ya. Oo, bir tane daha. At, onunla da at. Son, son dakikalarda atmayı düşünüyorum. Atacağım. Hayır, yakınlara at. Tamam, yakınlara. Ya yanlış tarafa gidiyorsun. Ben de şu oyunun şu tarafını sevmiyorum ya. Sürekli adam yanlış tarafa gidiyor. Ya kardeşim adam değişsene ya. Çok çıldırdım. Ee, hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Tamam, oyun bu. Gerçek değil ki. Gerçekte olsa ben zaten Sivas ya da Samsunlu değilim. Ah, yes, yes. Hadi bakayım. Gol! Gol! Hadi. Chris. Chrisisiz. Chris Chrisisiz. Oh yeah. İşte böyle attı. İşte böyle attı. Direkt ama sonrasında gol. Yeah yeah. Aslında takım tutmuyorum. iki iki. Son beş dakika. beş dakika kim gol atabilir ki? Durururur. Atacağım, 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 atacağım. Bak kale, bak, bak, bak. Bak kardeşim. Hayır bak. Hayır, bunu bana yapma. Bunu yapma. Bunu yapma işte. Vaa! Şansa bak. Şansa bak.
Koş, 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 koş. Bitir hocam. Yeah, yeah. Sürekli bir dahaki videoda da berabere kalmıştı ama bir dahaki videoda mikrofon çalışmıyordu. Mikrofon bozulmuş. Kabloları gitmiş mikrofonun. O yüzden gitti. Mikrofon bozulmuş. Gittim yenisini aldım. İşte. Bir maç daha yapalım. Ya da yapmasak mı? Yapsak mı yapmasak mı? Yapsak mı yapmasak mı? Yapsak mı yapmasak mı? Ee, tamam o zaman. Ee, bir tane bir şey yapalım. Çalım. Çalıma nasıl çalım atacağınızı bilmeyenler için nasıl çalım atacağınızı göstereyim. Hücum egzersizi diyelim. Evet. Gelsin bir ekran. Bekletmeyeyim. Aa, açıldı bile. Şimdi arkadaşlar. Bakın çalım şöyle. İstediğiniz oyuncuyu seçin. Çalım atabiliyor. Bakın. Bakın arkadaşlar depara basıp bak depara bas şöyle ittir. Depara bir dakika ya. Depara basıp ittirip bırakacaksınız. Şu köşeye doğru ittireceksiniz. Şu köşe. Joystick arkadaşlar, joystick şöyle olacak. Bakın. Joystick joystickle depara aynı anda basınca çalım atıyor. Bir kere basın veya iki kere basın yapıyor. Çalımı atıyor. Arkadaşlar çalım ikisini aynı anda yapınca oluyor bakın. Joystick bu tarafa, depara bir kere basmanız yeteriyor. Şöyle. Aynı anda yapacaksınız bu ikisini. Hop böyle. Aa, olmadı ya. Tamam. Top uzaya fırlarsa fırlasın. Yine de şöyle bir çalım atacağım. Arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. Şöyle. Hop. Siz maç yaparken hangi takımı tuttunuz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.